Herkese merhaba, ben Sercanİgrek, İngilizce öğretmeniyim. İngilizce soru çözüm serimize kaldığı yerden devam ediyoruz. En son İstanbul ve Konya İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin paylaştığı soruları çözdük. Şimdi sırada Bursa var. Bursa İngilizce sorularını çözeceğiz. Son videolarda çok güzel yorumlar aldım. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum güzel yorumlarından dolayı. Yorum yapmak isteyen varsa hiç çekinmesinler. Yorumlarda bütün fikirlerini, düşüncelerini, varsa sorularını belirtebilirler. Kanala abone olmadan da geçmeyin lütfen. Bir sonraki soruları kaçırmayın. 23 Nisan geliyor. Bu arada herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hızlı bir şekilde hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuza şöyle baktığımızda bir grafik sorusu. According to the questionnaire in a secondary school, there are 5 popular activities among kids aged 10 to 15. Evet, 10 ile 15 yaş arası ortaokul öğrenciler arasında bir ne yapmış? Anket varmış. Soruda ne diyor? Choose the best answer. Doğru seçeneği seçin. Blah blah is the least popular activity among kids. Şimdi buradaki bizim kilit kelimemiz şudur. The least. The least ne demek? En az demek. Şimdi bunu bilirsek zaten soru direkt çıkıyor. En az, the least dediği için ben burada hemen grafiğe bakıyorum. En az olan hangisi? Bakın burada skating. Hangi şıkta var skating? C şıkkında. O zaman ne diyorum? Cevap Ceyhan diyorum. Komparatif ve süperlatif ünitesi vardı. Komparatif iki şeyi birbiriyle karşılaştırırken kullanıyorduk. Bir de süperlatif vardı. Süperlatif değilse biz ne yapıyorduk? Bir şeyin enini belirliyorduk. İşte en kötü, en iyi, en güzel, en çirkin gibi. 3 tane istisna vardı. Bunlar da neydi? The best, the worst, the best en iyi, the worst en kötü, the least en az, the most en çok ve the farthest vardı. Bu da en uzak demekti. Bunlar da bakın burada the least demiş. Yani en az demiş. Hemen ne yapıyoruz? Karşılaştırıp en az olanı buluyoruz. İkinci soruya bak. Yine aynı grafikte sormuş. Which activity is the most popular one? Bakın burada da the most'u kullanmış. Az önce söyledik. Zaten yukarıdaki the least ile the most birbirinin zıt anlamlısı. The least en az demekse the most en çok demek. En popüler aktivite hangisiymiş? Bakıyoruz bu sefer de ne yapacağız? En popüler yani en çok olana bakacağız. Baktığımda en çok meeting with friends var en baştaki. Hangi şıkta var meeting with friends? B şıkkında. O zaman cevap ne olur? Bursa olur.
Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Mary is planning blah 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 demiş. Mary nokta noktayı planlıyor demiş. Bakalım buraya okuyup Mary'nin ne planladığına bakacağız. Hi, are you ready for the party tomorrow? Merhaba, yarınki partiye hazır mısın? Don't forget to bring your pajamas. Aa da burada ne yaptım? Pijamadan ne partisi olduğunu buldum. Pijama varsa bir partinin içerisinde ne partisidir bu? Slumber party değil mi? C şıkkında bakın. Slumber party, pijama partisi. Cevap ne diyorum hemen? Ceyhan diyorum. Kolay bir soru. Dördüncüye bakalım. Dördüncüde yine bir poster var. Yukarıda fee $30 demiş. Ücret 30 dolarmış per person dediği kişi başı, including breakfast, kahvaltı dahilmiş. Buraya bakıyorum sarı kısma, May 17, 18, 17-18 Mayıs'taymış. Yani cumartesi pazarmış. Açıklamada ne diyor? Are you into camping? Kamp yapmakla ilgileniyor musun? Come and join us at Lucas Lake for the weekend. Gel diyor bu hafta sonu bize Lucas Lake'de, yani Lucas Gölü'nde bize katıl. We will take the train to get to Lucas and walk to the camping area. Ne diyor burada da? Biz diyor Lucas burada gölün adı. Lucas'a trenle gideceğiz. Oradan da kamp alanına yürüyeceğiz. All you need is your tents and sleeping mats. Bütün ihtiyacın olan neymiş burada diyor bakın. Tents yani çadırlarınız ve sleeping mats uyku matlarımız. Free snacks and beverages during the day and barbecue parties at night. Evet, gün içerisinde, during the day dediği gün içerisinde ücretsiz neler varmış? Atıştırmalık snacks and beverages içecekleri varmış ve geceleri de barbekü partileri varmış. Mangal partileri varmış. For more information contact Bruce Watson. Daha fazla bilgi için kimle iletişime geçeceklermiş? Bruce Watson'la iletişime geçeceklermiş. Please inform us until May 10 if you would like to attend the camp. Eğer diyor kampa katılmayı düşünüyorsanız Mayıs'ın 10'una kadar, buradaki until'e kadar demek, bizi bilgilendirin. Yani burada aslında bir ne var? Son tarih de var. Mayıs'ın 10'una kadar bizi bilgilendirin demiş. Şimdi soruda ne diyordu? Hangisinin cevabı posterde yoktur? Bak, which question does not have an answer in the poster? Soruları tek tek okuyup hangisinin cevabı yoksa onu bulacağız. A'dan başlıyorum. What is the deadline of the activity? Şimdi buradaki deadline'ı bildiğinizde hemen bunun cevabını bulabilirsiniz. Deadline ne demek? Son tarih. Yani diyor ki aktivitenin, o etkinliğin son tarihi ne? Son tarihi nedir? Bakın burada ne diyordu zaten? 10 Mayıs'a kadar bizi bilgilendirin. Yani en son başvuracağınız tarih 10 Mayıs. O zaman bunun cevabı var diyorum. Tik koyuyorum. B'ye bakıyorum. How will the campers get to Lucas? Lucas neydi burada? Gölün adıydı. Kampçılar diyor Lucas'a nasıl gidecekler? Şurada söylemiyor muydu onu? We will take the train to get to Lucas. Bak. Lucas'a gitmek için treni kullanacağız demiş bakın burada. Bunun cevabı oluyor mu? Kesinlikle oluyor. B'ye de tik koyuyorum.
C'ye bakıyorum. What activities are there? Hangi aktiviteler var diyor. Şimdi burada biz ne yapacağız? Posterde aktivite var mı yok mu ona bakacağız. Var mı aktivite? Kesinlikle var. Bakın ne diyordu sonda? Fishing, hiking and cycling activities. Balık tutma, yürüyüş yapma ve bisiklete binme aktiviteleri varmış. Bunun cevabı da var diyorum. Denizli'ye bakıyorum. How can the campers contact Bruce Watson? Kampçılar Bruce Watson'la nasıl iletişim kuracaklar bak. How, nasıl? Şimdi burada daha fazla bilgi için Bruce Watson'la iletişim kurun demişti. Ama nasıl kuracağını söylemiş miydi? Söylememiş. Bir telefon numarası ya da mail adresi ya da herhangi bir şey var mı? Şu şekilde Bruce Watson'la iletişime geçin diye. Yok. O zaman ne diyorum? Cevap Denizli diyorum. Beşinci sorumuza bakalım. Yine konuşma var. Boşluğu bulacağız biz. Which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlıyor? Bakıyorum. Adam ne diyor? Are you doing anything this weekend? Bu hafta sonu bir şey yapıyor musun? Eliza da no, not at all. Hayır, bir şey yapmıyorum diyor. Buradaki not at all sizin kafanızı karıştırmasın. Hani normalde not olunca cümle olumsuz oluyor diye düşünmeyin. Buradaki not at all hayır hiç değil. Yani cümleye olumlu bir anlam katıyor burada. Hayır diyor, hiçbir planım yok diyor. Adam ne diyor burada? Then would you like to visit Emir Sultan Mosque? O zaman diyor Emir Sultan Camisi'ni ziyaret etmek ister misin? Şimdi Eliza'nın bir planı yoktu. Bu durumda ne yapacak? Büyük ihtimalle kabul edecek davetini. Bakalım. A. Sorry, I must study my English exam. Üzgünüm diyor, İngilizce sınavıma çalışmam gerekiyor. Şimdi yukarıda bir planı yoktu ama burada bir planını söylüyor. O zaman ne diyorum ben? A olmaz. B'ye bakıyorum. I cannot refuse it. Şimdi burada bunu reddedemem diyor. Buradaki refuse reddetmek, hemen refuse'ü burada gördüm, A reddediyor deyip atlamayın. Burada bakın devamında bir önünde cannot var. Reddedemem diyor. Yani aslında kabul ediyor. Ne diyorum o zaman B'ye? B de kabul ediyor. C'ye bakıyorum. Maybe another time. Belki başka zaman. Burada da reddediyor ama burada bir şey yok, yani kabul edecek. Bunu da eliyorum. D'ye bakıyorum. I would love to but I will miss my grandparents this weekend. İsterdim ama bu hafta sonu büyük ailemi ziyaret edeceğim demiş. Burada da bir plan söylüyor ama yukarıda neydi? Plan olmamalıydı. D'yi de eledim. O zaman cevabımız Bursa olur diyorum. Bu soruya başka bir şekilde de eğer yukarıda bu konuşmayı anlamadınız ama şıkları bir şeyler çıkarabiliyorsunuz. Bu soruyu şu şekilde, şu mantıkla da yapabilirsiniz. Şıklara bakın. Eğer şıklarda 3 negatif 1 pozitif cümle varsa ya da tam tersi 3 pozitif 1 negatif cümle varsa cevap her zaman o tek olan şıktır. Yani 3 negatif 1 pozitif varsa cevap Pozitif olandır. Şıklara baktığımızda da zaten bakın A şıkkında ne yapıyordu? Sorry, I must study my English exam. Üzgünüm, İngilizce sınavımı çalışacağım diyordu. Burada ne yapıyordu? Reddediyordu. B'de kabul ediyordu. C'ye bakın, maybe another time. Belki başka zaman. Bu şekilde yine reddediyor. D'de de isterdim ama hafta sonu büyük ailemi ziyaret edeceğim diyor. Burada da reddediyor. Bakın 3 tanesinde reddetti. Birinde ne yapıyor? Kabul ediyor. O yüzden cevap yine Bursa olur. 6'ya bakalım. According to the passage, which sentence is false? Yukarıdaki parçaya göre hangi cümle yanlıştır? Şimdi parça burada verilmiş, okuyup yanlış olan cümleyi bulacağız. Bakalım. Andrew doesn't have a lot of friends because he's a bit shy. Andrew'in çok fazla arkadaşı yokmuş çünkü o biraz neymiş? Shy, yani utangaçmış. He can't easily express his feelings. O diyor easily, kolaylıkla, kolay bir şekilde diyor ki kolay bir şekilde duygularını açıklayamaz. Utangaç olduğu için, değil mi? He doesn't have an outgoing personality. Outgoing ne? Sosyal. Onun diyor sosyal bir kişiliği yok. He doesn't have an outgoing personality. But ama he is good at individual activities. Ama o individual activities'de iyiymiş. Good at bir şeyde iyi olmaktı. Individual activities bireysel aktiviteler. Bireysel aktivitelerde iyiymiş. He never does group sports or activities. O diyor hiçbir zaman grup sporlarını ya da aktiviteleri yapmıyormuş. Utangaç olduğu için sadece bireysel aktivitelerde iyiymiş. Şimdi buna göre hangisi yanlıştır? Şıklara bakalım. A. He is good at football. O futbolda iyidir. Şimdi futbol nasıl bir spordur? Takım spordur, değil mi? Individual bir spor değildir. Yani bireysel bir spor değil, takım sporu. Ama Andrew takım sporlarında neydi? İyi değildi. Bireysel sporlarda iyiydi. O zaman A şıkkı yanlış oluyor mu? Yanlış. Zaten cevapta da bizde ne istiyordu soruda? Hangisi yanlıştır onu istiyordu. O zaman ne olur cevabımız? Adana olur. Yedinciye bakalım. Yedinci soruya. Necla and Funda varmış. Bakın burada. According to the text, which of the following does not complete the sentences? Parçaya göre hangisi cümleyi tamamlamaz? Does not var bakın yine. Şimdi buna göre bakacağız. Hello, I'm Necla. Ben Necla. I'm a student. Ben bir öğrenciyim. I love my classmates. Sınıf arkadaşlarımı seviyorum. But Funda is my closest friend.
Ama Funda benim neyimmiş? Closest, yani en yakın arkadaşımmış. Best friend ile eş anlamlı diyebiliriz. Close friend, best friend, yakın arkadaş, en iyi arkadaş. En iyi arkadaşı kimmiş? Necla'nın Funda'ymış. I love Funda. Funda'yı seviyorum. Because she blah blah blah. Funda'yı seviyorum çünkü nokta nokta nokta. Şimdi burada bakın 4 tane cümle var. Biz bu cümlelerden hangisi boşluğa gelmiyorsa onu bulacağız. Boşluğa gelmeyeni bulacağız. Şimdi Funda en yakın arkadaşı Necla'nın. Son cümlede de ben Funda'yı seviyorum çünkü o nokta nokta demiş. Yani iyi arkadaş, yakın arkadaşı olan 3 tane özelliği bulacağız. Hangisi değilse onu işaretleyeceğiz. Bakalım. Birinci cümlede demiş ki she always backs me up. Burada always backs me up. Back up ne demekti? Desteklemek, support. Desteklemekti. Şimdi en iyi arkadaş, yakın arkadaş seni destekler mi? Destekler. O zaman ne diyorum? Tamam, bu oluyor. Ama ben olmayanı bulacağım. İkinci cümleye bakıyorum. Sometimes lies to me. Bazen bana yalan söylüyor. Lie to me, yalan söylemek. Şimdi yakın arkadaş ne yapar? Sana yalan söyler mi? Hayır, kesinlikle bana yalan söylemez. Count on vardı, güvenmek vardı hani. Trust. Bunlar vardı en iyi arkadaşın özelliklerinde. O zaman lie, yalan söylemek buna ters düşüyor. Ben ne diyorum? Ha tamam. İkinci cümle olmayabilir. Şöyle çarpı koyuyorum. Üçüncü cümleye bakıyorum. She gets on well with me. O benimle iyi geçiniyor. Şimdi get on well. Get on well ne demekti? İyi geçinmek demekti. Yakın arkadaşın seninle zaten iyi geçindiği için aslında yakın arkadaştır, değil mi? O zaman ne diyorum? Üçüncü cümle de oluyor buraya. Dörde bakıyorum. She shares similar likes and dislikes with me. O diyor benimle aynı sevdiğim aktiviteleri ya da sevmediğim aktiviteleri, yani benzer hobileri paylaşıyor diyor. Yakın arkadaşlar zaten nedir? Genelde birbirlerine benzer şeyler yaparlar. Benzer şeyleri severler. O zaman ne diyorum? 4 de doğru. Burada hangi cümle yanlış oluyor? 2. O zaman cevap nerede? Bakın Bursa'da 2 var. Cevabımız Bursa diyorum. 8. soruya bakıyorum. Read the text, answer the question. Parçayı oku, soruları cevapla. Şimdi burada 4 tane cümle var. Bakın. Soru da which of the following invitation doesn't have an answer? Diyor ki aşağıdaki davetiyelerin hangisinin cevabı yukarıda yoktur? Aşağıda 4 tane davetiye var şıklarda. Yukarıda da 3'ünün cevabı var, birinin yok. Hangisinin yoksa o şıkkı bulacağız. Birinci cümlede ne diyor? Are you joking? Sure. They are my favorite. Şaka mı yapıyorsun? Tabii ki onlar benim favorim diyor. İkinci cümlede I'm sorry, I can't stand waiting in queue for a signature for hours. Üzgünüm diyor. Ben diyor bir imza için, bakın burada bir imza için saatlerce sırada bekleyemem. Üçüncü cümlede would be nice but I am allergic to strawberries.
Hoş olurdu ama ben çileğe alerjim var diyor. Dördüncü cümlede I love to but I have nothing to wear formal. Gelmek ya isterdim ama benim diyor resmi giyecek hiçbir şeyim yok. Yani giyecek resmi hiçbir şeyim yok diyor. Buradaki formal resmi demek, resmiyet. Bu cümlelere göre hangi davetiyenin cevabı yok bakacağız. A'ya bakıyorum. Why don't we go to the bookstore? My favorite writer is signing her latest book. Niçin diyor kitapçıya gitmiyoruz? Benim favori yazarım son kitabını imzalıyormuş. Şimdi bakın burada signing imzalamak. Yukarıda ikinci cümlede de zaten ne yapıyordu? Sitem ediyordu. Üzgünüm diyordu. Ben diyor saatlerce bir imza için sırada bekleyemem diyordu. Şimdi A'daki davetiyenin cevabı burada olmuş oluyor. Tik koyuyorum. B'ye bakıyorum. Would you like to join me at the president's party on Sunday night? Pazar akşamki diyor başkanın partisine benimle katılır mısın diyor. Şimdi burada bakın president başkan demek. Başkanın partisine katılacaksın. Dördüncü cümleyi hatırlıyor musunuz? Benim giyecek resmi hiçbir şeyim yoktu diyor. Şimdi seni bir başkanın davetine gidiyorsun. Daha başkanın daveti nasıl olur? Resmi olur. Burada resmi bir şey giymen lazım. Bakın bunun cevabında da ne diyor? İsterdim ama giyecek resmi bir şeyim yok diyor. Bu durumda B'nin de cevabı var. C'ye bakıyorum. I've got two tickets for the Jacksons concert. Would you like to go with me? Diyor ki Jackson'ların konserine iki tane biletim var. Benimle gelmek ister misin? Birinci cümleyi hatırlıyor musunuz? Birinci cümlesinde ne diyordu? Are you joking? Sure, they are my favorite. Şaka mı yapıyorsun? Tabii ki. Onlar benim favorim. Bakın uyuyor mu buna? Uyuyor. Bakın Jacksons diyor. Jackson'lar. Burada da they demiş. Burada onlara referans etmiş. Onlar diyor zaten. Burada da biz anlayabiliriz. C şıkkında sormuş ve cevabı var. D'ye bakıyorum. How about going on a picnic on Saturday? Cumartesi günü pikniğe gitmeye ne dersin? Şimdi bu soruya ne kaldı zaten? Bir tane cümle kaldı. Would be nice but I am allergic to strawberries. Cumartesi günü pikniğe gitmeye ne dersin sorusuna iyi olurdu ama benim çileğe alerjim var diye bir cevap verilebilir mi? Yani piknikle çileğin ne alakası var? Piknikte sadece çilek mi yiyorsun? Hayır. Ne oluyor? Bunun cevabı olmuyor. O zaman hangisinin cevabı yok diyorum? Denizli'nin. Cevap Denizli oluyor. Şimdi 9. soruya bakalım. Jackie is giving a party on Saturday. Jackie cumartesi günü bir parti veriyor. She invites her buddies. O ne yapıyormuş? Buddies yani arkadaşlarını davet ediyormuş. Soru ne diyor? According to her friend's answer, arkadaşlarının cevaplarına göre who gives an excuse for refusing her invitation? Kim diyor davetiyeyi reddettiği için bir sebep söylüyor. Yani birisi davetiyeyi reddetmiş ve bir sebep söylemiş. Neden reddettiğini söylemiş. Biz kim yapmış bunu onu bulacağız. Bakalım Michael ne diyor? That sounds terrific. I can't miss it. Bu kulağa muhteşem geliyor. Bunu kaçıramam. Burada ne yapıyor Michael?
Kabul ediyor. Buradaki I can't miss ile I can't refuse aslında yakın anlamlar. Miss normalde yine buradaki anlamı kaçırmak, olumsuz bir anlam var ama bakın öncesinde can't var. Kaçıramam. I can't refuse, hani reddedemem gibi aynı anlamı taşıyor. Susan'a bakıyorum. I will do my best to be there. Orada olmak için elimden geleni yapacağım diyor. Bu da ne yapıyor? Kabul ediyor. Tom ne diyor? I love to but my hiking club organized a camp for the weekend. İsterdim ama benim diyor yürüyüş kulübüm, yani hani bu dağcılık kulüpleri, yürüyüş kulüpleri oluyor ya, o kulübüm diyor hafta sonu için bir kamp düzenledi diyor. Ne yapacakmış? Bu oraya katılacakmış. Bu aslında ne yapıyor? Reddediyor. Maxi'ye bakıyorum. I love to but I can join the party after I help my parents at the garage. Şimdi buradaki but bize biraz kafa karıştırıyor. Neden? Hani genelde I love to but varsa ne diyoruz? Ha, bu muhtemelen burada reddediyor devamında. Ama burada reddetmiyor. Başka bir şey söylüyor. İsterim ama I can join the party after I help my parents at the garage. İsterim ama diyor partiye garajda aileme yardım ettikten sonra katılabilirim. Bakın burada after var. Ne yapacakmış? Önce after'dan sonraki cümle yapacakmış. Yani garajda ailesine yardım edecek. Ondan sonra partiye katılacak. Bu durumda bu da ne yapıyor? Katılıyor. Kim katılmıyor? Tom katılmıyor. Hangi şıkta var Tom? C'de. O zaman cevap Ceyhan diyorum. 10. sorumuz ve bugünün son sorusuna bakıyoruz. Read the conversation and answer the question. Parçayı oku ve soruyu cevapla demiş. Which of the following completes the conversation? Hangisi diyor cümleyi tamamlar. Şimdi burada iki kişi konuşuyor. Eric ve Jane. Eric, what do you prefer doing in the evening? Akşamları ne yapmayı tercih edersin diyor. Jane de blah blah because I like being alone. Nokta noktayı muhtemelen tercih ederim diyor. Devamında da çünkü yalnız kalmayı seviyorum. Alone ne demek burada? Yalnız demek. Yalnız kalmayı seviyorum. Eric, then what do you prefer doing being alone? O zaman diyor yalnız kaldığında ne yapmayı tercih ediyorsun? Jane de I prefer watching movies. Film izlemeyi tercih ediyorum demiş. Şimdi buna göre nokta nokta çünkü yalnız kalmayı seviyorum diyen kişi ne söylemiş olabilir boşlukta, onu bulacağız. A'ya bakıyorum. I prefer meeting friends outside. Ben diyor dışarıda arkadaşlarla buluşmayı tercih ediyorum. Şimdi friends, meeting friends var. Arkadaşlarla buluşmak. Outside var, dışarı. Burada arkadaşlarla buluşuyorsa yalnız kalmıyor haliyle. Ama burada yalnız kalması gereken bir şey söylemesi lazım. O yüzden A'yı eliyorum. Bursa'ya bakıyorum. I would rather go to the parties with my friends. Arkadaşlarımla partilere gitmeyi tercih ederim. Bakın yine burada with my friends. Arkadaşlarımla demiş. Ama neydi? Yalnız kalması gereken bir şey yapacaktı. Bursa'yı da eliyorum. C'ye bakıyorum. I visit my relatives once a week.
Haftada bir kere akrabalarımı ziyaret ederim diyor. Burada da yine akraba ziyareti yalnız kalmakla alakalı mı? Değil. Çünkü yalnız kalmıyorsun. O yüzden ne yapıyorum? C'yi de eliyorum. D'ye bakıyorum. I prefer staying at home. Evde kalmayı tercih ederim. Staying at home, evde kalmak. Evde kalmak tercih ederim. Çünkü yalnız kalmayı seviyorum. Oluyor mu? Oluyor. O zaman cevap ne olur? Denizli olur. Evet sevgili gençler, Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı soru destek paketinin ilk 10 sorusunu çözdük. Onar onar gideceğiz çünkü hepsi çok uzun sürer. Eminim sizin de kafanız şişer. Her 2 günde bir, 3 günde bir maksimum bu soruları paylaşmaya çalışacağım. Onlar bittikten sonra da ekstra sorularım var. Yine soru çözümlerine devam edeceğiz. Eğer istediğiniz, özel olarak istediğiniz bir şey varsa, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videolarda kaçırmamış olursunuz ve benim için de iyi bir şey yapmış olursunuz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.